Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim, neşe getirdim sana, al kardeşim, ye iç gül oyna. Sar kardeşim, kolunu boynuma, sev kardeşim, canım feda yoluna, tap kardeşim, tüm insanlara. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı bırak, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre, amaçlar hep bir olsun, kalpler birlikte. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı bırak, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre, amaçlar hep bir olsun, kalpler birlikte. Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim, neşe getirdim sana, al kardeşim, ye iç gül oyna. Sar kardeşim, kolunu boynuma, sev kardeşim, canım feda yoluna, tap kardeşim, tüm insanlara. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı bırak, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre, amaçlar hep bir olsun, kalpler birlikte. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı bırak, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre, amaçlar hep bir olsun, kalpler birlikte.
Size kızımla beraber olacağımı söylemiştim reklamlara girmeden önce. İşte kızımla birlikteyim. O bir, bugün hangi kıyafet bu kıyafet? Kelebek. O bir ki, e, kelebek. Ama yanında gördüğünüz gibi diğer çocuklarımı da aldım. Ve eşimi de aldım. Hemen mikrofonu eşim alıyor. Evet. E, bu okulun müdürü olarak buraya geldiniz ama daha sonra işte e, bu e, bu haberi hemen izleyicilerimize veriyorum. Sevgili izleyiciler, okulumuzun müdürü Selma Sapancı benim eşim olur. Kendisine buraya geldiği için çok teşekkür ediyorum. Ve bu da bizim bir başka bebeğimiz, küçük bebeğimiz.
Teşekkür ederiz.
Hemen tabii annesini görünce annesine gitmek istedi. Siz onu alın isterseniz. Ve sırada kızımız var işte. Sen bize neler söyleyeceksin bugün? Ece, tatlı kızım benim.
Kelebek,
Bugün kelebek olmuşsun.
kelebek şarkısını söyle.
Kelebek şarkısını söyleyeceksin. Peki o zaman hemen söyleyelim.
Bir küçücük kelebek uçtu geldi dönerek, kondu bir papatyaya, çok mesurdum diyerek. Papatya çok haindi, birdenbire sinkindi. Kelebek suya düştü, kanatları ıslandı. Papatya çok pişmandı, yaptığından utandı. Döndü kelebekçiye, gel barışalım dedi.
Peki alkışlayalım sevgili kızım Ece Sapancı. Geçen yıl bu okuldan mezun olan bir başka öğrenci var. O da benim büyük oğlum. Gel bakalım yanıma. Asil artık birinci sınıf öğrencisi oldu. Ama tabii bu yıl mezun olmayan ve bizim aramızda bulunan misafir öğrencilerimiz var. Onlarla da biraz sonra görüşeceğim. Asil geçen yıl bu okulu bu okuldan mezun oldun. Şimdi birinci sınıfa gidiyorsun. Özledin mi eski arkadaşlarını? Daha doğrusu onların hepsi mezun oldular. Özledin mi peki sen okulunu?
Evet.
Peki geçen yıldan hatırlıyor musun neler yaşadığını?
Ee, etkinlik yapıyorduk.
Peki birinci sınıftan memnun musun?
Evet.
Tavsiye ediyorsun değil mi şimdiki arkadaşlarına? Bir an önce mezun olsunlar ve birinci sınıfa başlasınlar değil mi oğlum?
Evet. Evet.
Aferin sana. Peki çok teşekkür ediyorum.
Aa,
Heh, söyle bakalım.
Anaokulundan bir arkadaşım da burada şu an.
Şimdi onları da biraz sonra alacağım ama ben şu anda heyecanla, heyecanla mezun olmayı bekleyen ve arkamda sabırsızlıkla duran öğrenci arkadaşlarıma bakmak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi sevgili izleyiciler, onlar cübbelerini giydiler ve artık hazırlar. Mezun olmak için sadece birkaç dakikaları var. Çok heyecanlıyım. Ben de sizler gibi çok heyecanlıyım. İsterseniz hemen öğretmenimiz Tuğba Hanım'ı yanımıza çağıralım. Tuğba Hanım geliyor ve hani alkış yok mu? Bu yıl, bu yıl bizim kahrımızı çeken, bizimle ilgilenen ve bize her şeyleri öğreten biricik öğretmenimiz Tuğba Hanım. Alkışlarımız onun için. Hemen palyaçomuzun elinde bulunan belgeleri vermek üzere Tuğba Hanım yanına alıyor. Şöyle palyaço, şöyle yan tarafta durabilir misin? Evet Tuğba Hanım, isimlerini söyleyerek lütfen.
Evet. Sudenaz Ay. <laughs> İnşallah hayır.
Çok teşekkür ediyorum. Alkışlarla. Harikasınız. Ve isterseniz mikrofon sizde kalsın, isimlerini söyleyin.
Tamam. Ahmet. Ahmet gel sen de al. Oğlum gel. <laughs>
Evet, alanlar annelerinin yanına gidiyor. Sevgili çocuklar, biraz sonra annelerinizle de görüşeceğim.
Evet. Hiranur.
Karacadağ Anaokulu Kardelenler sınıfı mezun oluyor sevgili izleyiciler.
Gel gel gitmiyorsun. Efe.
Bu unutulmaz anı Uzay T V ekranlarında belgeledik. Ve de çok heyecanlı çocuklarımız.
Mehmet.
Mikrofonu yakın tutalım hocam, biraz yüksek sesle.
Ali Enes. Berk, seni unutmuyoruz.
Evet.
<laughs> Halime. Ee, başka Dicle.
Şöyle ya ön tarafa alalım mı çocuklarımızı?
Evet, tamam. Çocuklar yanıma gelin. Şerif, Mehmet.
Yanımıza alalım.
Tamam.
Çocuğumuzu yanımıza alıp verelim.
Tamam. Hasan gel oğlum. Gel yanıma gel. Evet. Aferin, Hasan'a da verdik. Başka Fatma. Almayan çocuklarımız verelim mi? Şöyle sizlere de verelim.
Evet, buyurun.
Onların da elleri boş kalmasın.
Peki, hemen verelim. İsimlerini söyleyelim lütfen.
Diğerlerini çok tanımıyorum.
Harikasınız sevgili çocuklar.
Geçen yılki mezunlarımız ama bu sene de mezun olsunlar.
Evet, annelerimizin yanına gidiyoruz.
Ah. Başka? Ah. Ayaz, Civan. Tamam. <laughs> Bitirdim.
Peki alkışlar, alkışlar, alkışlar. Karacadağ Anaokulu Kardelenler sınıfı için şöyle ben bütün çocukların Annelerinin, babalarının yanına alıyorum.
Tamam.
Tuğba Hanım, gerçekten çok güzel, çok unutulmaz bir program yaşadık.
Evet.
Gerçekten de çok güzeldi. İnanılmaz bir yıl sona erdi.
Evet.
Neler hissediyorsunuz?
<laughs> Çok mutluyuz. Bu seneyi de böyle kazasız belasız bir şekilde atlattık. İnşallah diğer senelere hepsine mutluluk diliyoruz. İnşallah ileride iyi yerlerde olurlar. Biz çok teşekkür ediyoruz size.
Peki o zaman buradan tüm velilerimize, öğrencilerimize diyelim ki Karacadağ Anaokulu'nu Tuğba öğretmeni sakın sakın unutmayın.
Evet, İnşallah unutmazlar. <laughs>
Evet, peki alkışlar öğretmenimiz için.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili, sevgili çocuklar, gelin isterseniz size bir sürprizim var. Gelin isterseniz sizinle bıcı bıcı, bıcı bıcı videosunu hazırladım sizler için. Sizin bahçenizde bu oyunu oynarken ben de çok eğlenmiştim palyaçoyla birlikte. Merak ediyorsunuz, Uzay T V ekranlarında son yirmi üç Nisan programımızdan bir görüntü geliyor. Karacadağ Anaokulu'ndaydık. yirmi üç Nisan şölenimiz çok renkli geçmişti. İşte bıcı bıcı. Sevgili çocuklar, şimdi palyaço ablamızla birlikte size bir oyun oynatacağız. Ama çok güzel bir oyun. Önce ne yapıyoruz? Sol elim önde, sol elim arkada.
Önde.
Bir ileri, bir geri. Şimdi de salla. Burnunu tutarak kıvrılıp kendi etrafında dön dolan. Dönün bakalım. Ve rap, rap, rap. Hazır mısınız? Öğrendiniz mi? Sağ el dediğim zaman sağ el, sol el dediğim zaman sol el, sağ ayak dediğim zaman sağ ayak, sol ayak dediğim zaman sol, sol ayak. Hazır mısınız? İşte palyaço sizinle. Sol elim önde, sol elim arkada. Bir geri bir geri, şimdi de salla. Haydi burnunu tutarak kıvrılıp kendi etrafında dön dolan. Gel mini mini çocuk, gel bıdı bıdı çocuk, gel bıcı bıcı çocuk. Biz bu her rak rak rak. Sağ elim önde, sağ elim arkada. Bir geri bir geri, şimdi de salla. Haydi burnunu tutarak kıvrılıp kendi etrafında dön dolan. Gel mini mini çocuk, Gel bıdı bıdı çocuk. Gel bıdı bıdı çocuk. Biz bu elçi rap rap rap. Sol ayağım önde, sol ayağım arkada. Bir geri bir geri şimdi de salla. Haydi burnunu tutarak kıvrılıp kendi etrafında dön dolan. Gel mini mini çocuk. Gel bıdı bıdı çocuk. Gel bıdı bıdı çocuk. Biz bu elçi rap rap rap. Sağ ayağım önde, sağ ayağım arkada. Bir geri bir geri şimdi de salla. Haydi burnunu tutarak kıvrılıp kendi etrafında dön dolan. Gel mini mini çocuk. Gel bıdı bıdı çocuk. Gel bıdı bıdı çocuk. Biz bu elçi rap rap rap. Benim önde, benim arkada. Bir geri bir geri şimdi de salla. Haydi burnunu tutarak kıvrılıp kendi etrafında dön dolan. Gel mini mini çocuk. Gel bıdı bıdı çocuk. Gel bıdı bıdı çocuk. Biz bu elçi rap rap rap. Aa, gelin bakalım. Eller havada. Çocuk. Gel bıdı bıdı çocuk. Gel bıdı bıdı çocuk. Biz bu elçi rap rap rap. Harikasınız. Bir kocaman alkış paylaşın ablaya. Evet. Şimdi sevgili izleyiciler, bugün çok özel, çok unutulmaz bir gün yaşadık. Öğrencilerimizle birlikte. Bebeğim, küçük bebeğim de kucağımda. Bizi izleyen tüm izleyicilerimize sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Biliyorsunuz artık Bizim Çocuklar ve Barışcan programı bir, bir aile programı oldu. Evet, ben de bir aile babasıyım. Sevgili eşim de yanımda. Ben size rica edeyim, ayağa kalkın lütfen. Şimdi Selma Hanım, bu yıl okulumuz mezunlarını verdi. Bu yılda okulumuz mezunlarını verdi. Neler düşünüyorsunuz? Tüm veliler bizi izliyorlar.
Öğrencisi olmanın dışında bir velisiyim de aynı zamanda.
Evet.
Bu sene kızım da mezun oluyor. Geçen yıl oğlumuzu mezun etmiştik. Bu sene de e, ayrı bir mutluluk duyuyorum.
Evet.
Kızım Ece'yi mezun edeceğiz. Darısı diğer kızımızın başına inşallah.
Evet.
Allah herkese bu günleri nasip etsin ve darısı hepsinin üniversite mezuniyetlerini en güzel yerlerde, en güzel mesleklerde e, başarıya ulaşsınlar. E, Herkese başarılar diliyorum. Sevgilerimi gönderiyorum çocuklarıma.
Şimdi
Velilerimize de teşekkür ediyorum ilgileri için.
E, herkese iyi eğlenceler.
Peki, e, bu okul benim için de çok önemli ve özel bir okul. Çünkü önce oğlum Asil bu okuldan mezun oldu. Bu yıl da Ece mezun oldu. Artık önümüzdeki yıllarda Melis'i mezun edeceğiz inşallah. Şimdi ben hemen çocuklarımı annesine bırakayım ve sevgili velilerimize dönelim. Evet, işte göz açıp kapayıncaya kadar bütün bir yıl sona erdi sevgili anneler, sevgili babalar. Ben tabii e, sizinle sohbet ederken şöyle çocuklarımızın gözleri palyaçomun tepsisinde. Sizin için bir çam sakızı çoban armağanımız var. Lollipoplarımızı palyaçomuz bir taraftan dağıtmaya başlasın. Evet, palyaçomuz lollipopları dağıtıyor. Bu da bizden size küçük minik bir armağan. Efendim, ben gerçekten çok heyecanlıyım. Bu yıl mezunlarınızı verdiniz. Belki sizin ilk çocuğunuz, belki de ee, ikinci, üçüncü çocuğunuz da olabilir. Belki torunlarınız da olabilir. Sizin heyecanınızı da ben anlıyorum. Öncelikle kiminle görüşme? Burada bir babamız var. Annelerimizin yanında bir babamız var. Onunla konuşmam gerekiyor. Hoş geldiniz efendim. Mikrofonu yakın tutalım lütfen. Şimdi çocuğumuzun adı nedir? Hemen yanım.
Ben Berk'in babasıyım.
Berk'in babasısınız ve Berk mezun oldu.
Berk mezun oldu. Öncelikle bu programı yaptığınız için size teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Buyurun.
Öğretmenlerimize öncelikle teşekkür ederiz. Ee, çocuklar bizim geleceğimiz, bu ülkenin geleceği. Ee, öncelikle çok mutluyuz, çok eğlendik.
Şöyle yan yapayım da velimiz görünsün. Evet.
Ee, ama e, inşallah ülkeye, bizlere hayırlı evlatlar olurlar.
Hı hı.
Ee, bakalım inşallah. Ee, dediğim gibi bu programı hazırladığınız için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler. Peki şurada bir annemiz var. Şöyle ben size vereyim mikrofonu. Evet, sizin bir anneannesiniz değil mi?
Ben anneanneyim.
Ah, ne kadar güzel. Ben anneanneleri, babaanneleri çok seviyorum.
Torunlarım
Hele bir de torunlarla birlikte bu etkinliklere katılan anneanneleri, babaanneler benim için çok değerli efendim.
biz de sizleri çok seviyoruz. Önce bu programı hazırladığınız için çok teşekkür ederiz. Bu programı bize yaşattınız.
Ben teşekkür ederim. Hı hı.
Müdürümüz, öğretmenimiz Tuba Hanım, çok çok memnunuz. Çocuklarımız hiçbir şey bilmeden bu hale geldiler.
Evet.
Çok hazır bir şekilde geldiler. Geçen sene de bir torunum mezun oldu.
Ne güzel.
Ama şimdi hemen hemen sınıfın birincisi. Çok çok güzel, hiçbir eksiği yok.
Oo. İsmimiz nedir çocuğumuzun ismi?
Berk Temur, aynı zamanda Elif Su Şavir.
Harikasınız. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Çok memnunuz, çok güzel. Ee, öğretmen hiç şikayeti yok.
Hı hı.
Hiç yaramazlığı yok.
Ne kadar güzel.
Bütün her şeyi öğretmenimizden, müdürümüzden ve Karacadağ Anaokulu'nun üzerine ben okul tanımıyorum.
Bakar mısınız? Evet, çok güzel.
Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Peki, hemen mikrofonu önümüzdeki anneye verelim. Siz neler düşünüyorsunuz?
Vallahi ben de çok mutluyum. Babaannesiyim.
Siz de mi babaannesiniz?
Evet. Ne?
Ah ah ah, bu çocukların anneleri, babaları nerede?
Vallahi
Hı? Herkes çalışıyor tabii ve böyle olunca da anneannenin babaannenin eline vermiş çocuğu, göndermiş.
Vallahi çok mutluyuz. Çok mutluyuz.
Olsun. Şimdi çocuğumuzla ilgili anılar böyle anlat dersem.
Vallahi çok güzel valla. İyidir. Yani mutluyuz.
Hı? Neler yaşıyorsunuz? Mesela siz babaannesiniz.
Babaanneyim.
Çocuğunuzla birlikte bir günü nasıl geçiriyorsunuz?
Vallahi günümüz çok güzel geçiyor. Gezinti, derslerini yapıyordu.
Çok güzel. Peki.
Evet, yani teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum buraya kadar geldiğiniz için efendim. Hemen mikrofonu sizinle paylaşalım.
Ben de çok mutluyum, çok memnunum öğretmenlerimizden. Öncelikle bu programı yaptığınız için.
Peki bir veli olarak bir anaokulu içinde yapılması gereken her şeyi yaptıklarını düşünüyor musunuz?
Evet, evet hocam.
Hayalinizde başka şeyler de var mı? Mesela olmasını istediğiniz şeyler var mıdır?
Ee, yani çok bunu çok beğeniyorum. Öğretmenimden de çok memnunum. Çok çok teşekkür ediyorum.
Her şeyi yaptılar mı?
Gerçi, evet, evet her şeyi yaptılar hocam.
Hayalimizdeki her şeyi yaptılar mı diyorsunuz?
Yani gerçekten evet çok memnunum.
E, o zaman okula bir alkış.
Çok beğeniyorum. Çok tekrar çok çok teşekkür ediyorum.
Harikasınız. On numara. Evet, evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Peki. Hemen mikrofon alalım. Hanımefendi siz de konuşun.
Bu programı hazırladığınız için size çok teşekkür ederim. Tuğba hocama, hocaya da çok teşekkür ederim. Çocukları çok iyi eğitiyor. Kızım Sudenaz Ay.
Hangisi sizin çocuğunuz? Çok güzel.
Kızım okula gitti. Çok güzel şeyler öğrendi. Çok güzel etkinlikler yapıyor. Okula gönderdiğim için çok mutluyum. İyi ki de Karacadağ Anaokulu'na gitmiş.
Peki bizi izleyen akrabalarınız vardır eminim.
Evet.
Kimler izliyor şu anda?
Anneme, annem, kaynanama, görümcelerime, beni izleyen bütün akrabalarıma, herkese çok selam söylüyorum.
He? Peki, çok teşekkür ediyorum. Hemen sizinle de konuşalım. Şöyle biraz... Evet.
Biz de çok teşekkür ederiz bu günü yaşattığınız için bize ve öğretmenimizden çok memnunuz. Allah razı olsun. Yani çocuklarımızı çok güzel yetiştirdi. Ya kızım çok yaramaz. Evde durmuyordu. Orada gidince her şeyi öğrendi.
Ben sizin bu programı yapmadan önce e, sınıfımızın etkinlik resimlerine baktım.
Evet.
Gerçekten çok güzel şeyler yapmış öğretmenimiz ve öğrencilerimiz.
Evet, çok güzel şeyler, etkinlikler yapmışlar.
Doğum günleriniz çok renkli geçmiş.
Evet.
Birkaç çocuğun doğum günü resimlerine baktım.
Evet, orada kutlamalar yaptılar.
Peki, evet, sizinle de hemen tanı bir babamız var yanımızda.
Çok teşekkür ederiz.
Babamızla da konuşalım.
Hasan
Babamız oğlunu hemen sarmaladı gördüğünüz gibi. Şöyle göster, bakın bakın. Babamız ve oğlu yan yana, evet.
Hasan Ali Esmer'in velisiyim. Ee, güzel bir etkinlik. Çocuklarımızın şu gülücükleri bile her şeye bedel en azından. Ee, Tuba hocamız bayağı bir ilgileniyor çocuklarımızla.
Büyüdüğü zaman çocuğumuzun ne olmasını istersiniz?
Kendisine sormuştunuz zaten, doktor demişti.
Ama siz ne istersiniz?
Ben de onu isterim.
Yoksa siz mi ona öğrettiniz doktor olacaksın oğlum? Sana biri sorduğu zaman doktor diyeceksin. Ve sen her zaman doktor olmayı planla mı demiştin ona?
Yo. Hatta şöyle bir şey geçti o gün aramızda.
Yakın tutalım mikrofonu.
Ee, oğlum ne olacaksın dedim. Doktor niye dedim oğlum. E, parası çok diyor baba. <laughs>
Oo, bakar mısınız?
Yani öyle güzel bir espri de geçti.
Sizin mesleğiniz nedir efendim?
Öğretmenim ben.
Çok güzel, harika.
Ha.
Demek ki öğretmen olunca Ne oluyor? Çocuğumuza da yansıyor bu tür şeyler.
Yani rehberlik etmeye çalışıyoruz.
Daha parası daha bol olan meslekleri seçiyor.
Değil tabii de o bir espri ama e, güzel bir diyalog geçti aramızda yani.
<laughs> Peki. Çok teşekkür ediyorum buraya kadar geldiğiniz için çocuğunuzla birlikte.
Biz teşekkür ederiz.
Ve de sanırım annemiz. Ee, sizler ne düşünüyorsunuz? Çocuğumuz küçükken nasıldı, şimdi nasıl? Şöyle bir bebeklik e, anılarını anlatır mısınız?
Hocam.
Sizin için ne anlam ifade ediyor?
Çok aktif benim oğlum, hala da öyle.
Hı hı.
Vallahi öyle yani hocam. Çok
Peki, çok teşekkür ediyorum. Ve üstte bir bayan var. An, babaanne konuşmadı. Gerçi onunla konuşmuştuk ama olsun. Peki, geleceğim size. Evet, buyurun.
Ben babaannesiyim.
Siz de mi babaannesiniz?
Evet, babaannesiyim.
Bakar mısınız? Bugün burayı babaanneler, anneanneler doldurmuş.
Tor-
Ama ne iyi etmişsiniz efendim.
Ben torunumla gurur duyuyorum. Öğretmenden, müdürden çok memnunum. Okulumuz çok güzel. Çok güzel şeyler öğrettiler ona. Yani.
Peki, ben hemen e, Selma Hanım'dan rica ediyorum. Bu önümüzdeki etkinliğin tarihini bir kez daha versin. Bir kez daha versin. Hatta velilerimizle birlikte tüm misafirlerimizi de orada ağırlayabiliriz desin.
Evet, otuz bir Mayıs'ta Salı günü okulumuzun e, genelinin, yani beş sınıfımızın e, yıl sonu resim sergisi var. Çok güzel etkinliklerimiz var. Buraya hepsini getirmeyi çok isterdik ama burayı herhalde doldururduk diye düşünüyorum. E, ama görmek isterseniz haftaya Salı günü otuz bir Mayıs'ta e, sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız. Velimiz olsun olmasın herkesi bekliyoruz. Okul bahçemizde etkinliğimiz var.
Peki. Peki biz de geleceğiz. Konuşmayan bir veli vardı burada. Hemen mikrofonu uzatıyorum kendisine. Buyurun.
Sağ olun, hepinize teşekkür ederim. Öğretmen Tuba'ya selam e, şey teşekkür ederim müdürüme teşekkür ederim.
Yakın tutalım mikrofonu.
Çocuğumuzu çok iyi çok iyi e, baktılar.
Ya. Ha, ne kadar güzel böyle velilerin.
Evet. Evet. Eskişehir'de oğlum öğret e, Emin öğretmen, oğlum Aziz polis.
Heh, şu anda bizi izliyor mu?
Selam söyleyeyim onlara. Evet.
İsmi nedir?
Aziz.
Aziz Bey, size selam yolluyor annemiz.
Emin Kara.
Emin Kara Beyefendi. Peki, peki bu güzel babaanneyi, bu güzel anneyi alkışlayalım efendim.
Gözlerinden öperim. Hadi sen de söyle.
Çok teşekkür ediyorum. Ve
Dayılarıma, yengelerime selamlar gönderiyorum.
e, tabii ki o, sizin de yollamanız gerekiyor değil mi? Çok teşekkür ediyorum. Burada bir annemiz var. Siz de konuşun lütfen. Siz neler düşünüyorsunuz çocuklarımız için?
Ee, hepsi çok tatlılar, çok şekerler. Bugünkü programınız için de çok teşekkür ediyoruz. Öğretmenimize çok teşekkür ediyoruz. Böyle güzel öğrenciler yetiştirdiği için. Ee, onların geleceği çok güzel olacak, buna inanıyorum. Bütün çocuklarımız çok güzel.
Bütün bir eğitim boyunca inşallah bütün mutluluklar onları bekliyor olsun.
İnşallah hepsinin.
Peki.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Efendim şimdi gelin yine size e, yirmi üç Nisan şöleninde yaptığımız görüntülerden biriyle baş başa bırakalım. Biraz sonra yine sizinle beraber olacağız. Sevgili çocuklar, eğleniyor musunuz?
Şöyle hep birlikte yirmi üç Nisan diyelim mi? bir, iki, üç. yirmi üç Nisan. Kutlu olsun. yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun. Mutlu olsun sevgili çocuklar. Ve şimdi sevgili çocuklar biliyorsunuz Pamuk Prenses'i hepiniz tanıyorsunuz. Bir Pamuk Prenses'i alkışlayın bakalım. Şimdi Pamuk Prenses'in biliyorsunuz yedi tane cücesi vardı değil mi? Ama bu okulda bizim tam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane cücemiz var. Hazır mısınız? O zaman Pamuk Prensesimiz ve on dört cücemiz hadi bakalım yürüyüşe çıksın. Hadi bakalım.
Seyirciler, gerçekten çok güzel bir program yaptık bugün. Unutulmaz bir program yaşadık. Karacadağ Anaokulu Mezuniyet Töreni, iki bin on altı yılı mezuniyet töreninde minikler, kardelenler bizimle beraber oldular. Biraz önce unutulmaz o anı yaşadık hep birlikte. Ve şimdi oynaya oynaya şarkısını söyleyerek veda etme zamanı geldi. Sevgili çocuklar, keplerinizi hep bir anda atar mısınız? Ama şimdi değil. Şarkı söylemeye başladığım zaman. Ne dersiniz? He? Olur mu? Peki o zaman. Haydi bakalım sevgili izleyiciler, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere efendim. Oynaya oynaya kalın. Oynaya oynaya. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bir dünya bırakın biz çocuklara, ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla. Bir dünya bırakın biz çocuklara, ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bir bahçe bırakın biz çocuklara, göklerde yer açın uçurtmalara. Bir bahçe bırakın biz çocuklara, göklerde yer açın uçurtmalara. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar.